Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu siteden bahsetmeden önce şunu söyleyeyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. E, paranızı böyle sitelere yatırıp kaptırmayın arkadaşlar. Tüm sitelere güven olmuyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir e, e-posta adresimizi buraya girmemiz gerekiyor. Ondan sonrasında arkadaşlar burada gönderme kısmı var. Send. E, buna bastığımızda e-posta adresimize bir doğrulama kodu gelecek. Onu buraya gireceğiz. Sonrasında bir şifre oluşturuyoruz arkadaşlar, e, hesabımıza giriş yapabilmek için. Ardından burada bir ödeme şifresi oluşturuyoruz. E, para çekim veya işte para aktarmada. Onun haricinde burada bir davet kodumuz oluyor arkadaşlar. E, o size aşağıda bıraktığım linkte zaten olacak. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Şurada e, zaten hesabınız var mı kısmında arkadaşlar. Buraya gelip kendi hesabınıza direkt giriş yapabilirsiniz. Ben giriş yapayım. Hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. Bizi böyle bir panel karşılıyor görmüş olduğunuz gibi. Ee, onun haricinde şöyle aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Ortaklarından bahsetmiş arkadaşlar. İşte Amazon, E T S Y gibi, IndiaMart gibi. Onun haricinde şurada bir hakkımızda kısmı var arkadaşlar. Gelip bunu da buradan yine okuyabilirsiniz görmüş olduğunuz üzere. Ee, burada hakkımda kısmı var şirketle ilgili. Onun haricinde arkadaşlar e, para çekme hakkında kısmı var. Nasıl para çekilir? E, bunları falan söylüyor. Saat kaçta kaç arasında çekilebilir bunları söylemişler. Onun haricinde e, şöyle yatırım geliri hakkında bir kısım var arkadaşlar. İşte getirdiğiniz kişilerden yüzde on, onların getirdiğinden yüzde on falan alırsınız. Onlardan bahsetmiş. Onun haricinde arkadaşlar davetiye hakkında kısım var. Buradan insanları nasıl davet edebilirsiniz, kaç kişi davet etmeniz gerekiyor onu gösteriyorlar. Onun haricinde şöyle V I P hizmetleri var. V I P bir, V I P iki, V I P üç. Şöyle V I P birde mesela işte on dolarlıklar var. Getirileri de yüzde on oluyormuş arkadaşlar. Onun haricinde V I P ikilikler yüz dolar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi V I P üçler de bin dolara kadar çıkıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, burada bir para çekme ve e, yatırma kısmına bakmanız lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi withdraw yani e, çekilme kısmı var. Buradan arkadaşlar gelip para çekebilirsiniz. Yani buradan komisyonunuzu, varlığınızı, ne bileyim denge, yani bütün paranızı çekebilirsiniz. E, onu yapabilmek için de öncelikle Paribu veya Binance hesabınıza gelip arkadaşlar şuradan cüzdandan e, U S D T kısmını seçiyoruz. Tether'den.
Tether'ı bulduğumuzda U S D T, e, yatır diyoruz. Buradan Tron T R C yirmiye basıp burada kendi adresimizi kopyalıyoruz. Ardından, e, burada ekranda bu hesabımızı, e, girip onun haricinde şey yapıyoruz arkadaşlar. Ödeme şifresi falan oluşturuyoruz. Buradan da şifremizi işte girip, e, buradan para çekebiliyoruz. Onun haricinde şöyle bir hizmet kısmı var arkadaşlar. Hizmet kısmımız şu an açılmıyor. Onun haricinde şurada bir duyuru kısmımız var görmüş olduğunuz gibi. Şuradan V I P birler, V I P ikiler, üçler falan var. Buradan ödeme yapma kısmına gelebilirsiniz. Burada size, e, nelerden yapacağınızı bahsediyor. Ne yapmanız gerektiğini bahsediyor. Buradan on görev on dolar kısmına bastığınızda mesela arkadaşlar alım yapabiliyorsunuz. İşte Tron T R C veya E R C kısmına onaylamak dediğinizde buradan adres geliyor. Bu adresi kopyalayıp kopyaladığınız zaman arkadaşlar, e, buraya geliyorsunuz. Buradan tekrardan U S D T çek deyip ağı seçiyorum. Mesela Tron T R C yirmi. Buradan bunu yapıp arkadaşlar ileriye doğru devam ediyorum ve buradan mesela yüz dolar, e, yatırım yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi minimumda otuz U S D T'ymiş. Bir de, e, bir dolar çekimi varmış arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra buraya, e, şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Ekran görüntüsü de yüklüyoruz. Ondan sonrasında da paramız hesabımıza gelmiş oluyor. Bu şekilde bir para yatırma çekme işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir geri gelelim. Onun haricinde arkadaşlar şöyle emir kısmı var. Burada, e, yaptığınız bütün görevleri gösterebiliyorsunuz. Burada işte yaptığınız bekleyen ve bitmiş olanları. Onun haricinde okul kısmı var. Buradan, e, sistemle alakalı farklı bilgiler edinebiliyorsunuz. İşte acemi, orta seviye ve artık hani işi öğrenmiş kişiler için şöyle kripto videoları falan var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Onun haricinde hesap kısmında şöyle bakalım arkadaşlar. Ee, arkadaşları davet etme kısmı var. Yani share kısmı var arkadaşlar. İstiyorsanız bunu şöyle bunu kopyalarsınız arkadaşlar. Kopyalamak diyebilirsiniz. İsterseniz de kare kodu arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp, Instagram, Telegram, YouTube, e, bu tarz platformlar üzerinden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar benim takımım kısmı var. Benim takımımda görmüş olduğunuz gibi, e, kaç kişi varsa artık onları kendinize kayıt ettirip ondan sonra para kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Onun haricinde iş okuluna basmıştık. E, bonus havuzunda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Giriş ödülü falan filan veriyor işte, ek ücretler. Onu da onaylayabilmek için buradan işte adınızı yazıyorsunuz, e-postanızı giriyorsunuz. Sonrasında bir bölge giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde paradan şey olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Faydalanmış oluyorsunuz. Hakkımızda kısmında yine okursunuz arkadaşlar. Nerelerde olduğunu, nerelerde kurulduğunu e, anlatmışlar, bahsetmişler. Sonrasında şöyle bir müşteri servisleri var. Buradan direkt olarak Telegram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bizim e, kendi kontrol edebileceğimiz V I P kısmımız var. İnsanları işte davet etmek için, e, para toplayabilmek için böyle bir V I P hizmetimiz var arkadaşlar. Onun haricinde şurada ayarlar kısmımız var. Buradan tekrardan giriş şifrenizi ve ödeme şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde şurada görmüş olduğunuz gibi bölgesel bir şeyiniz var. Hani kendiniz davet ettiğiniz insanlara bakabiliyorsunuz. Burada benim siparişim kısmı var arkadaşlar. Yine bundan bahsetmiştik. Burada, e, ödeme kayıtlarından bahsediliyor. Hani yatırdığınız para, çektiğiniz para, komisyonunuz, V I P'den gelen paranız falan arkadaşlar. Bunları görebiliyorsunuz. E, onun haricinde şöyle tekrardan bir ana sayfaya dönüş yapalım. Görev kaydı kısmımız var arkadaşlar. Buradan da yaptığımız görevlere bakabiliyoruz. Burada da kendimizle alakalı bilgilerimiz var. Ee, sistem bu kadar arkadaşlar. Yani size anlatacaklarım. Bunun haricinde pek de bir şey yok. Para yatırıp görev yaparak para kazanıyorsunuz. Ee, başta söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bu tarz Ponzi sitelere kanmayın. Hani bütün paranızı yatırmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.